altmışıncı mektup. Bu mektup yine Seyyid Mahmûd'a yazılmış olup Allahü Teala'dan başka bir şey düşünmemeyi bildirmektedir. Hak Teâlâ hepimizi her an kendinin esiri olmak şerefine kavuştursun. Hakiki kurtuluş ona esir olmak, tutulmaktır. Ondan başka bir şey düşünmemek, hatıra bir şey getirmemek büyüklerimizin yolunda pek kolay hasıl olmaktadır. Hatta bu yolun büyüklerinden birkaçı kırk gün çile çekmiş, kırk gün sonra hatırlarına dünya düşünceleri gelmez olmuştur. Hace-i Ahrar kaddesallahu teala sırre buyurdu ki, yok edilmesi lazım gelen dünya düşünceleri daima Allahü Teala ile olmaya mani olan düşüncelerdir. Yoksa bütün düşünceleri yok etmek lazım değildir. Bu büyüklerin sevgisiyle dolu olan bir derviş, yani İmam-ı Rabbani kuddise sirruh, Rabbinin nimetlerini say emrine uyarak kendi halini şöyle bildirir ki, kalpten düşünceler o kadar yok olmuştur ki, mesela bu kalbin sahibi Nuh aleyhisselam'ın ömrü kadar, yani peygamberliği zamanı olan dokuz yüz elli sene yaşasa bu kadar zamanda kalbine bir düşünce gelmez. Bunun için uğraşmasına lüzum olmaz. Çünkü uğraşmakla olan şey devamlı olmaz. Belki kalbine bir düşünce getirmek için senelerle uğraşsa getiremez. Çile çekmek uğraşmak demektir. Uğraşmak tarikatta olur. Hakikat ise güçlük çekmekten, uğraşmaktan kurtulmaktır. Yadigirt tarikatta olur. Yadidaşt hakikattadır. Düşüncelerin yok edilmesi uğraşmakla olursa devam edemez. On gün, kırk gün bir yerde kapanıp çile çekmekle düşünceler devamlı yok edilemez ve Allahü Teala ile beraberlik devamlı olamaz. Çünkü uğraşmak tarikatta olur. Tarikatta kazanılanlarsa devamlı olamaz, tükenir. Hakikatta devam bulunmasına sebep hakikatte uğraşmak olmadığı içindir. Uğraşmak bulunan bir mertebede salike dünya düşüncesi gelince Allahü Teala'ya olan teveccühü, bağlılığı bozar. Bu yolun başında bulunan saliklerde hasıl olan devamlı teveccüh başkadır. Yukarıda bildirilen devamlı teveccühe yadi daşt denir ki en yüksek mertebedir. Hace Abdülhalik Gonç Devani kuddise sirruh buyurdu ki, yadi daştan sonra mertebe yoktur. Ötesi cehalettir. Tasavvuf hallerini anlatmaya sebep bu yolun talebesini teşviktir.
Evet, bu yola inanmayanın bu yazılara boş laf diyeceğini biliyoruz. Bazılarına doğru yolu gösterir, bazılarının da büsbütün sapıtmasına sebep olur. Farisi iki beyt tercümesi. Masal diye okuyan için masaldır. Kıymetini anlayana tükenmez hazinedir. Nil nehri çingeneye kan göründü. Musa aleyhisselama ise saf sudur.